Merhaba, herkese selamlar, saygılar. Ben Mehmet Böler. Bugünkü videonun konusu Kur'an'ı kim açıklar? Kur'an'ın bir başkası tarafından, elçiler tarafından, sahabiler tarafından açıklanmaya ihtiyacı var mıdır? Din adamlarının birçoğu bize yıllarca Kur'an'ı Nebimiz açıklar ve tefsirini o yapar, bunu da hadis kitaplarında buluruz dediler. Yani Allah Kur'an ayetlerini indirir, bizler anlayamayız, açıklamasını Nebimiz yapar. Ve insanlar Kur'an'ı anlayamayacaklarını düşündükleri için pek fazla kafa yormazlar. Din adamlarına sorarlar, onlardan öğrenmeye çalışırlar. Din adamları da Nahl suresinin 44. ayetini delil göstererek Kur'an'ı Nebi'nin açıkladığını söylerler. Önce bu ayetin mealini okuyalım. Kendilerine indirileni insanlara açıklaman ve onların da üzerinde düşünmeleri için sana bu Kur'an'ı indirdik. Burada açıklama manasına çevrilen kelime litubeyyine kelimesi, beyan kelimesi. Bu kelime bazı meallerde açıklama diye çevriliyor. Peki bu litubeyyine kelimesi Kur'an'ın başka yerinde nasıl geçiyor? Daha iyi anlayabilmek için başka ayetlerde nasıl geçtiğine bakmak gerekiyor. Ali İmran suresinin 187. ayetinde aynı formatta şöyle geçiyor. Hani Allah kendilerine kitap verilenlerden onu mutlaka insanlara açıklayacaksınız ve onu gizlemeyeceksiniz diye sağlam bir söz almıştı. Yani onun litubeyyine edeceksiniz, gizlemeyeceksiniz. Fakat verdikleri sözü arkalarına atıp onu az bir karşılığa değiştirdiler. Yaptıkları bu alışveriş ne kadar kötüdür. Hani Allah kendilerine kitap verilenlerden, yani Yahudilerden, Hristiyanlardan ve daha önce kitap alan herkesi kapsıyor. Onu, yani kitabı mutlaka insanlara açıklayacaksınız, onu gizlemeyeceksiniz diye sağlam söz almıştı. Şimdi burada Kur'an'ı anlayabilmemiz için Nebi'nin Kur'an'ı açıklama görevi vardır diyorsak, kendilerine kitap verilenlerin de açıklama görevi varmış. Yani kitap alan herkesin, Yahudilerin, Hristiyanların, bizim onların dinini anlayabilmemiz için gelip bize kendi kitabını açıklaması gerekiyormuş. Aynı kitap bize de verilmiş. Dolayısıyla bizim de böyle bir görevimiz var. Bunu açıklamak zorundayız. Bu sadece Nebi'nin görevi değilmiş. Herkesin göreviymiş. Ama aslında mana bu değil.
Yani beyan kelimesinin manası kapalı, bilinmeyen bir şeyi açıklamak değil, beyan etmek, ortaya koymak, gizlememek. Beyan kelimesini daha iyi anlayabilmek için bir örnek daha verelim. Maide suresinin 15. ayetinde Ey ehli kitap! Artık size elçimiz gelmiştir. O, kitabınızdan gizleyip durduğunuz gerçeklerden birçoğunu sizlere açıklıyor, birçoğunu da affediyor. İşte size Allah'tan bir nur ve apaçık bir kitap gelmiştir. Kitap ehli, yani Yahudiler, Hristiyanlar, kitaptan bir şeyler gizleyip duruyorlarmış. Muhammed aleyhisselam geldi, vahiy yoluyla, Kur'an'la bu gizledikleri şeyleri onlara açıklıyor. Yani bu gizliliği ortadan kaldırıp ortaya çıkarmış oluyor. Yani beyan etmiş oluyor. Burada kullanılan kelime yine aynı şekilde beyan kelimesi olan yubeyyinu kelimesi. İşte biz buradan anlıyoruz ki Kur'an'a göre beyan kelimesi kapalı anlatıma sahip bir şeyi açıklamak değil, gizlenen bir şeyi açıklamak, ortaya çıkarmak manasındadır. Kur'an sanki kapalı bir anlatıma sahip, anlaşılmayan bir kitapmış gibi elçi geliyor, insanlara detaylı olarak anlatıyor. Yani öyle bir anlam veriliyor. Aksine elçinin görevi gelen vahyi insanlardan gizlememek, bu vahyi açıklamak, yani ortaya koymak. Herkesin ulaşabilmesini sağlamak. Elçinin görevi bu. Elçiye düşen sadece tebliğdir. Sana ancak Allah'ın emirlerini tebliğ etmek düşer, hesap sormak bize aittir. Peki kapalı anlatıma sahip bir şeyi insanlar anlayabilsin, anlaşılır hale gelsin diye detaylıca açıklamak manasında kullanılan kelime nedir? Fussilet kelimesi. Bu kelimeyle ilgili ayetleri birazdan inceleyeceğiz. Ama daha önce Kur'an-ı Kerim'i kim açıklıyor ona bakalım. Rabbimiz Hud suresi 1. ayette şöyle buyuruyor. Bu öyle bir kitaptır ki ayetleri muhkem kılınmış, sağlamlaştırılmış, sonra da her şeyden haberdar olan hikmet sahibi Allah tarafından ayetleri ayrıntılı olarak açıklanmıştır.
Burada açıklama manasına kullanılan kelime fussilet kelimesidir. Yani Rabbimiz diyor ki Kur'an'ı ben açıkladım. Neden Nebiye, alimlere, hocalara bırakmadı? Ayetin devamında söylüyor. Allah'tan başkasına kulluk etmeyesiniz diye. Kur'an din adına hiç kimsenin kendi kanaatini ortaya koymasın diye Allah kitabını kendisi açıklamıştır. Çünkü Kur'an'ın açıklama görevi hocalara verilseydi bizler o hocaların yorumlarını Allah'ın sözüyle bir tutacaktık ve Allah'a itaat etmek adına onlara kulluk ve itaat eder hale gelecektik. Rabbimiz diyor ki, bu Kur'an'ı ben açıkladım. Benden başka hiç kimseye kulluk etmeyin diye. Sahte alimlere ve din tüccarlarına, sizi Allah'la aldatmaya çalışanlara muhtaç olmayın diye ben açıkladım diyor. Furkan suresi 33'te de ehsene tefsira der. En güzel tefsiri de biz yaparız der. Kur'an'ı Allah açıklar, tefsirini de Allah yapar. Resul'e düşen yalnızca tebliğdir. Yani beyan eder. Allah'ın açıkladıklarını insanlara bildirir. Rabbimiz Kıyamet suresinde şöyle der. Ey Muhammed! Onu vahyi çarçabuk almak için dilini kımıldatma. Şüphesiz onu toplamak ve okumak bize aittir. O halde biz onu okuduğumuz zaman onun okunuşunu takip et, sonra onu açıklamak da bize aittir. Dikkat edilirse ayette onu açıklamak senin işin denilmiyor, bizim işimiz deniliyor. Ayetler açık bir şekilde din adına gerekli olan açıklamayı sadece Allah'ın yaptığına ve Nebimizin de kendisine gelen vahyi tamamlanmadan önce Allah'ın hükmü konusunda acele etmemesi gerektiğini söylüyor. İşte Allah size ayetlerini böyle açıklar ki akıl erdiresiniz. İşte biz aklını kullanan bir toplum için ayetlerimizi böyle açıklıyoruz. Ayetlerimizi kavrayabilmeleri için nasıl da inceden inceye açıklıyoruz. İnsanların Nebimize sordukları yüzlerce soruları var. Hiçbirisine kendisi cevaplamıyor. Bekliyor ayet insin.
De ki ile başlayan 332 tane ayet var. Sana nereye infak edeceklerini soruyorlar. De ki anaya, babaya, yakınlara, yetimlere, yoksullara ve yolculara. De ki diyerek Rabbimiz açıklıyor. Sana nelerin helal kılındığını soruyorlar. De ki, sana içki ve kumardan soruyorlar. De ki, sana yetimler hakkında soruyorlar. De ki, sana savaş ganimetlerini soruyorlar. De ki, sana neyi infak edeceklerini soruyorlar. De ki, bu sorulan soruların hiçbirisine Nebimiz cevap vermiyor. Hepsinin Allah tarafından açıklanıp cevaplandığını görüyoruz. Ayetlerde sana şunu soruyorlar, sen onlara açıkla denilmiyor. De ki denilerek açıklamayı Allah yapıyor. Yine başka bir ayette bu durum çok açık bir şekilde ifade ediliyor. İşte biz ayetlerimizi böyle inceden inceye açıklıyoruz ki sana sen gerçekten ders almışsın, bunları bir yerden okumuş öğrenmişsin desinler ve biz bilen bir topluluğa onu inceden inceye açıklamış olalım. Kur'an kendi kendini açıklayan bir kitaptır. Bir ayeti başka bir ayet açıklar. Yani şöyle örnek vereyim. Fatiha suresinin 5. ayetini Hud suresi 1. ayet ve Zümer 2. ayet açıklıyor. Sana yalnız kulluk eder, yalnız senden yardım isteriz. Nasıl kulluk edeceğiz? Allah'ım sana kulluğu nasıl yaparız? Cevabı Hud 1'de veriyor. Bu Kur'an Allah'tan başkasına kulluk etmeyesiniz diye doğru bilgilerle sabitleştirilmiş, detaylarıyla inceden inceye açıklanmıştır. Zümer 2'de de dini yalnızca Allah'a halis kılarak kulluk edin. Bir başka ayetle örnek, Fatiha suresinin 4. ayetinde din gününün sahibidir der. Din gününün sahibi nedir? İnfitar 19 cevap veriyor. Hiç kimsenin hiç kimseye faydası olmayacağı ve tek otoritenin Allah olduğu gün. Fatiha suresi 6'da Allah'ım bize doğru yolu göster der. Bu ayetin cevabını Rabbimiz Zuhruf suresi 43'te veriyor. Sen sana vahyedilene sımsıkı sarıl. Elbette sen dosdoğru bir yol üzeresin. Allah Kur'an'ı açıklamayı ve tefsirini kendisi yapmıştır. Bunu insanlara bırakmamıştır. Niye böyle yapmıştır? Hud 1'de açıklıyor. Allah'tan başkasına kulluk etmememiz için. Kur'an'ı iyi bilen din adamları bu ilgili ayetleri yan yana koyup bize kolaylık sağlarlar.
Kur'an'ı anlamanın yolu, Kur'an'ı kendisiyle anlamaktır. Bir şey ayetler yolu ile açıklanmamışsa demek ki o şey dinen gerekli değildir ve bizim şahsi tercihimize, görüşümüze bırakılmıştır. Maide suresi 101'de ne diyor? Ey iman sahipleri! Size açıklandığında canınızı sıkacak şeylerle ilgili soru sormayın. Kur'an indirilmekteyken onları sorarsanız size açıklanır. Bu ayet net olarak bize şunu söyler. Kur'an nazil olurken soru sorarsanız Kur'an ile cevaplanır diyor. Demek ki Resulullah'a sorulan bütün sorular Kur'an ile cevaplanmış. Deki ile başlayan soruları ve cevapları zaten Kur'an'da görüyoruz. Bu neyi gösteriyor? Hiçbir detayın atlanmadığını ve her şeyin Kur'an'a girdiğini gösteriyor. Demek ki insanların dini manada ilgilendiren şeyler Kur'an tarafından açıklanmıştır, ortaya konulmuştur. Allah vahyine konu edinmediği konuları açıklamayarak bizleri onlardan sorumlu tutmayacağını bildiriyor. Şüphesiz ki o Kur'an senin ve kavmin için gerçeği hatırlatan bir öğüttür. İleride ondan sorgulanacaksınız. Rabbimiz bizi yalnız Kur'an'dan sorumlu tutuyor. Bu kitapta yazmayandan sorumlu değiliz. Hani derler ya, Kur'an'da şu var mı, bu var mı bana göster. Din adına ne lazımsa hepsi var. Kur'an'da yoksa Allah bizden onu istememiştir. Biz bu kitapta yazılanlardan sorumluyuz. Yazılmayanlardan sorumlu değiliz. Allah'ın buyurmadığı bir şeyi sırtımıza yük edinmenin, onu din diye kabul etmenin bir anlamı yok. Dini zorlaştırmaya da gerek yok. Allah size zorluk istemem, kolaylık isterim buyuruyor. Dinen gerekli olmayan, Allah'ın açıklamadığı bir şeyi Nebi açıklayamaz. Allah dinen gerekli olan her şeyi Kur'an'da açıklamıştır. Açıklamadığı şeyleri helal dairesi içerisinde kişilerin kendi tercihine, örfüne ve kültürüne bırakmıştır. İnsanların nasıl giyineceğini, nasıl yemek yiyeceklerini, camiye hangi ayakla gireceklerini, ne tarafa yatacaklarını, bunların hepsi dinde olmayan şeylerdir. Kur'an'ı büyülü, esrarengiz, anlaşılması zor bir kitap olarak gösteriyorlar.
Yani ne diyorlar? Siz bu kitabı anlamaya çalışmayın, yanlış anlarsınız. Bu kitabı anlamak için 80 türlü değişik ilim bilmek gerekiyor. Siz kim, Kur'an'ı anlamak kim? Sen Arapça biliyor musun gibi anlaşılmasını engellemek için duvarlar örüyorlar. Abdestsiz dokunma, belden aşağı tutma, bol hatim indir, ölülere yolla. Kur'an tek başına yeterli olmaz, ayetleri rivayetler açıklar. Rivayetler olmadan Kur'an'ı anlayamazsınız gibi söylemler, Kur'an'ın anlaşılmasının önüne koyulan barikatlardır. Fussilet 26'da müşrikler ne diyordu? İnkar edenler bu Kur'an'ı dinlemeyin, okunurken gürültü yapın, anlaşılmasını engelleyin. Umulur ki bastırırsınız, üstün gelirsiniz. Az önce saydığım maddeleri yapanlar, gürültü çıkartmaktan, Kur'an'ın anlaşılmasını engellemekten başka bir şey yapmış olmuyorlar. Ne diyordu devamında? Belki üstün gelirsiniz. Enfal 21'de sakın işitmedikleri halde işittik diyenler gibi olmayın. Biz Nebimizden Kur'an dışında hiçbir şey işitmedik. Kur'an Nebimizin tek mirasıdır. En'am suresi 19'da Nebimiz Allah'ı şahit göstererek şöyle diyor. De ki hangi şey şahitlik bakımından en büyüktür? De ki benimle sizin aranızda Allah şahittir. Bu Kur'an bana kendisiyle sizi ve ulaştığı herkesi uyarmam için vahyolundu. Yoksa siz Allah ile beraber başka tanrılar olduğuna şahitlik mi ediyorsunuz? De ki ben buna şahitlik etmem. O ancak tek bir ilahtır. Ben sizin ortak koştuğunuz şeylerden kesinlikle uzağım de. Nebimiz bize benden sonra benim adıma yazılacak kitaplara uyun demedi. Ben size sadece Kur'an'ı bıraktım dedi. Umarım faydalı olmuştur. Sizi kendisinden başka ilah olmayan Allah'a emanet ediyorum.